Bugün Granny 3'ün ilk çıkan oyunu 1.0 sürümünü sizlerle beraber oynuyoruz. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin sayesinde kanalımız hızlıca büyüyor. Bu arada beni izleyen herkes video sonuna kadar izlemiş. YouTube bizi daha çok önermiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buradan video sonuna kadar izleyenlere. Bugün Granny 3'te girip 1.0 sürümünü hızlı bir şekilde oynayacağız. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hemen play diyelim, başlayalım. Ve birinci gün day bir şöyle ekranda çıkıyor, normalde aşağıda çıkması gerekiyor. Bu şekilde güzel, çok beğendim. Hemen oyunumuz açıldı arkadaşlar. Oğlum yine grafikler çok eski, değişik gözüküyor bana. <laughs> Bu ne? Ana bak, tren yok. En çok merak ettiğim treni, tren de yok arkadaşlar. Şöyle kapımızı açalım, hapishaneden çıkalım. Şuraya açtık arkadaşlar, şuraya bir bakalım. Buralar aynı ama grafikler çok kötü ya. Çok eski böyle, sanki ilk kez oynuyorum. Bu arada ilk Granny 3 çıktığı zamanlar oynayanlar burada mı? Bu kapımızı açtık, dışarı çıktık. Uy, biri beni gördü. Dede hayır. Dede direkt silahı bana doğrulttu arkadaşlar. Hemen silahı bana doğrulttu ya. Böyle bir şey olamaz. Tamam, dede hikaye okuyarak gidiyor. Tamam dedeciğim, görüşürüz, kendine iyi bak. Dededen korkum sıfır. Dede bana karışırsan döverim seni dedeciğim. Dedemdir hani, saygı duyuyorum, bir şey demiyorum ama bana karışmasın. Hayırdır ya? Gelen geçen bana karışıyor. Bir yandan nene, bir yandan dede. Ben hemen hızlıca etrafı kontrol edeyim arkadaşlar. Bakalım malzemelerimiz çıktıkça devam edelim. Salon tarafına geldik. Burada da bir şey yok. Direkt atlayalım. Mutfağa gidelim. Mutfakta kimse var mı? Mutfakta kimseyi göremedim. Bize bir weapon key verseydi bunları direkt uyutsaydık ama derken kibriti bulduk, güzel. Kibriti bulduk. Buralar boş arkadaşlar. Kibriti alıp yukarı gideceğiz ama şu iki yere de bakacağım. Kibrit elimizde bulunsun. Bunlara yakalanmak istemiyorum. Buralar boş. Odun aşağıdaydı. Uy, dede beni gördü. Vallahi kurşunu yedim arkadaşlar. Kurşun yedim. Sol tarafımdan bilesin. Bunu alalım. Yukarı gidelim. Şarkının doğrusunu unuttum ya. Şarkı nasıldı? Her neyse bu kibriti bırakalım. Kuşu yakalım. Kuşun yanında da malzememiz olacak biliyorsunuz. İlk malzememizi buraya bırakalım. Sonra aşağı inelim. Sevkeyimizi alalım. Nene nene. Hadi neneler bekler dedeler. Sevkeyimizi alalım. Neneyi kandırıp yukarı çıkacağız ama nene orada bana pusu kuracak biliyorum. Dede nerede? Dedeyi çok merak ediyorum. Oo, ödüm koptu, hayalet burada. Böyle bir şey olamaz. Ben nereye gitsem nene geliyor arkadaşlar. Nereye gitsem nene geliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Nene! Tipine bak, çok korkunç. Aynı Gulyabani'ye benziyor. Tipe bak. Nene nene sen bekle, seni kandırayım, buradan kaçayım, sen beni yakalama. Bir de üstüne dede geliyormuş, şok. Şok geçirim. Şöyle kapıyı kapatalım. Buraya gelecek ama beni göremeyecek. Biz burayı açalım. Ne verdin bize? Köprünün çevirme kolunu aldık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İlk en iyi malzememizi bulduk. Güzel. Neneciğim görüşürüz canım benim. Kendine iyi bak, tamam mı? Uy, ben yine gördü valla.
Burada bir şey var mı? Ana kavunu buldum, dur. Kavunu alsak daha iyi. Nene güle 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 nene, kaçıyorum. Kokonat. Kokonatmış lan bu, kavun değilmiş. Nene nene dur, ben yukarı gideyim ondan sonra. Şu kavunu keselim. Kuşun yanında önemli malzememiz var mı yok mu, ona da bir bakalım. Oo. Kalk. Bana bir tane vurdun, seninle de görüşeceğim. Kuş intikam yakındır yani. Şuradan atlamadan geçelim. Bu arada Allah razı olsun, şu an hepiniz biliyorum beğeninizi attınız, yorumlarınızı attınız. İlkçiler, özellikle bu ilkçiler var ya, ilk yorum atanlar, sizin canınızı yerim. Hemen bildirimleri açmışlar, direkt videomuzu sonuna kadar izliyorlar. Allah razı olsun, abone olanlara da teşekkür ediyorum. Yorum attığınız bütün oyunlar geliyor arkadaşlar. Hepsini tek tek oynayacağız. Bir sürü oyun istemişsiniz. Hepsini elimden geldiğince oynayıp bitireceğim. Weapon key'imizi bulduk. Ne dedim arkadaşlar? İntikam yakındır. İntikam yakındır demiştim size. Dedem dedem canım dedem biliyorsun. Ay hayalet, ödümü kopardın hayalet. İnsan öyle gelir mi gözünü seveyim hayalet ya. Bu bana yapılır mı ya? Ödümü kopardı hayalet. Dede uyuyor mu? Dede dede sen uyuyorsun. Onu bana bir pompa ke. Uy, oh shit, bir tane vurdu. Hemen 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 buraya aç, buraya aç. Karısı gelecek. Neneciğim gel nene. Nene neredesin, göster kendini. Nene yukarıda mı aşağıda mı belli değil. Aha burada nene. Uuu, bir tane tam kafandan vurdum neneciğim. Hayırlı uğurlu olsun, nenemiz de yattı arkadaşlar. Her ikisini de vurdu. Uuu hayalet dur, hayalet hayalet. Hayalet dur, hayalet öldürdün beni. Hayalet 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 öldürdün beni. Hayalet ödümü kopardı ya, bırakmadı. Kafamı çevirip. Ulan hayalet, alacağın olsun hayalet. Bırakmadı beni, bir tuttu bırakmadı arkadaşlar ikinci gün. Sağlık olsun, hemen burayı açalım, zaten malzemelerimizi çoğunu buldu, daha 3 günümüz var. Ölsek de no problem, bir burayı da açalım. Şurada odunumuz vardı, şu odunu alalım. Odun bize lazım arkadaşlar, kibriti buldu, orada kuşu yakalım. Şetkeyimizi alalım. Hemen yukarı gidiyorum. Neneyle dede ne güzel ölmüştü ya. Silahımı alabileceğim mi? Oy hayır hayır hayır, silahım var sana. Ben de silahım var. Buradan bir tane daha taş alayım, onlara göstereceğim şimdi. Şu taşı alayım. Yayla onların kafasına kafasına vuracağım. Buraya geldim arkadaşlar. Odunumu. Hayret dur bak hayalet. Az önce yakaladın akıllı ülkene. Şunu yakalım. Tamam şunu şuraya bırak. Şuradan çık. <gasps> Dede de oraya girdi. Son anda kendimi kurtardım arkadaşlar. Dur nene bir dakika, nene bir dakika, gözünü seveyim. Bir karganın yanına gidelim. Ev zaten çok büyük maşallah, çok güzel büyük bir eviniz var. Allah hayırlı uğurlu etsin ama bırakın peşimi, gözünüzü seveyim ya. Nedir sizden çektim? Kuşumuz yandı arkadaşlar. Şu şetkey bize lazım olacaktı biliyorsunuz. Verer ödü. Ben sizi aşağı göndereyim, ses yapayım böyle, siz aşağı gidin. Şöyle şurayı açtık. Şurada ne varmış? Teddy varmış arkadaşlar. Teddy'yi aldık. Teddy bize güzel bir anahtar verecek inşallah. Şu hayaleti yok etmemiz gerekiyordu. Hayaletten çok çektik biliyorsunuz. Tamam güzelce gittim. Şu Slendrina'yı bir yok edelim. Ödümü kopardı arkadaşlar. Yani deden aneden çok ben bu hayaletten korktum ya. Aklım aldı. Benim korku sıfır zaten. Kolay kolay korkmadığımı biliyorsunuz ama yine de biraz tırstım yani. Şu gizli pencereden bir girelim. Şuradan ya hak aşağı atladık. Hayaletten kurtulduk arkadaşlar. Ya ne oldu, seni nasıl yok ettim? Kıyıcı Özgür sahnede intikam.
Sen git. Pis hayalet. Korkunç hayalet. Burada ne verdi bize? Aa, padlock key verdi. Güzel. Padlock key'imizi de aldık. Çok güzel. Neneyi vurmam için mermi aldım arkadaşlar. Ses yapayım, o bana doğru gelsin. Ondan sonra kavanozları dolduracağım. Nene için bir su. Nene hakkı rahmetine kavuştu. 2,5 dakika uyuyacak ama uyandıktan sonra dede gelecek. Biz hemen bunu alalım. Böyle ilerleyelim, yolumuza devam edelim. Bu arada arkadaşlar dede burada ya. Benim şansım yok yemin ederim. Bir tane buna bir vuralım. Düşsün. Bakayım oraya gidecek mi? Yanımda çıktı. Geldiği gibi vururum. Tam gitti. Güzel. Ödüm koptu arkadaşlar. Tırsmadım değil yani. Hakikaten tırsmadım değil. Şuna bir tane vurdum. Şu da düştü, güzel. Bunlara şimdi su dolduracağız. Şunu alalım. Kavanozları da düşürdük. Odunumuzu aldık, ilerleyeceğiz. Dededen bir tokat yedik. Dördüncü güne geldi. Tam aşağı atladım. Dede bana tokatı vurdu arkadaşlar. Çok güzel bir tokat yapıştırdı. Ben intikamımı ondan da alacağım. Asansörden yukarı geldim arkadaşlar. Gördüğünüz kavanozun burada. Diğer kavanoz için gideceğiz. Zor da olsa biz bunu finishleyeceğiz inşallah derken iki kavanozum da buradaymış. İkisi de buraya düşmüş. Vay be. Şu yukarı gidelim, orada ne var acaba merak ediyorum. Hayır, beni öldürmeyin, bir durun ya, gözünüzü seveyim. Nedir bir yandan sen bir yandan dede, bırakın peşimi ya. Where are you diyor, demek ki bizi görüyor alan. Where are you, how are you? İyiyim, sen nasılsın neneciğim? Ana dede uyuyor, deden silah orada, onu alabilirdik aslında. Neyse sağlık olsun, biz buradan ilerleyelim. Korku sıfır şu ana kadar fark ettiyseniz hiç korkmadım. Şunu şöyle şuraya bıraktık. Şu odunumuzu böyle bıraktık buraya. Şuradan karşıya geçelim. Şurada da önemli bir malzememiz olduğunu düşünüyorum ve elektrik kablosunu bulduk arkadaşlar. Çok güzel. Oy, son anda kaçtım. Ya ne oldu, nasıl kaçtım? Ha, gel erkek sen yakala. Elektrik kablosunu bulduk ya. Şunu şöyle şuradan aşağı atalım. Kavanozlarım ne de olsa burada. Bunları da aşağı atalım. Şöyle şunu at. Şunu da aldım. Aşağı atladım. Kimse var mı? Kimse yok. Şimdi suları doldurup götüreceğiz. Suyumuzdan buradan bir alalım. Tamam, suyumuzu aldık, fulladık. Nene tam dedim nene yakalanmadan yine beni gördü. Bunu aşağı götürelim. Buraya gelirse kesinlikle yandık diyebilirim. Yanarız yani. İnşallah görmemiştir. Şunu şöyle şuraya bırakabilir miyim? Şunu bırakabilir miyim? Tamam. İlk kavanozumuzu koyduk. Şimdi ikincisi için gideceğiz ama nene buraya inerse yanacağız derken nene inmiyor, güzel. Oradan çıktım, yine yukarı gideceğim. İnşallah yakalanmam. Dua edin arkadaşlar. Şu an çok tedirgin ve stresliyim. Yukarı gidip kavanoz şeyini alsam, bunlara mı vursam, ne yapsam? Ah, yine nene beni gördü. Ya ben bu neneyi anlamıyorum ya.
Kavanozumuza suyu doldurduk. Hemen aşağı bırakalım. Bu arada karakterimiz ölü gibi yürüyor arkadaşlar. Ben anlamadım. 1.0 Granny 3'te herhalde, Granny 3 1.0'da herhalde bu şekilde yürüyormuş. Çok zormuş yavaş yürüdüğü için hemen yakalanabiliyormuşuz. O yanı kötü yani. Nene orada bir şeyler yapıyor, ses mesi geliyor ama. Bunu da yerleştirdik. Hemen anahtarımızı alalım. Anahtarı da oradan açalım yerini. Buradan gel, ne verecek bize? Oo, fusemizi de aldık. Çok güzel. Şu an 10 numara. Tüm malzemeler tamam. Köprüden kaçış için hazırız. Hemen bunu yukarı takalım. Ve yukarıya geldim arkadaşlar. Şunu şöyle şuraya takmamız gerekiyor. Köprüyü açmak için. Tamam, elektrik yok. Elektriği de aşağıda takacağız. Şuradan köprünün çevirme başına aldık. Bunu da aşağı götürelim. Aşağıda elektriğimizi attık. Oradan da elektriği verelim. Buradan aşağı geldim arkadaşlar. Bu burada kalsın. İlk önce elektriği takalım. Şu elektriğimizi aldık arkadaşlar. Elektrik kablosu. Elektrik vereceğiz yukarıya. Şunu bir yerleştirelim buraya. Elektriği verdik. Mükemmel. Efsane elektrikler geldi şu an. Evimize girdik. Tekrar yukarı gideceğiz. Bu oyunda tren sonradan eklenmiş demek. He? Güncelleme getirilerek tren eklemiş. Vay be. Biz yenisini oynarken tren yoktu. Buradan kapıyı bakın. Kapımız kilitli. Burada kapıyı açtık arkadaşlar. Tekrar yukarıdan çıkıyorum. Aşağı ineceğim. Bu arada nene ile dede uyandı. Sesleri geliyor bana şu an. Ve kuyunun çevirme biringini aldık. Malzememizi buraya taktık. Çevirdik arkadaşlar. Granny 3 1.0 ilk çıkan oyununu bitiriyoruz ve köprüden kaçışla tamamlıyoruz. Hayırlı olsun. 1.0 sürümünü bitirdik. Nene dede görüşürüz. Hayaleti de yok ettiğimiz için hayalet gözükmüyor derken hayalet tam ortada arkadaşlar. Gölgesini ben görebiliyorum. Bakın kendisi de çıktı. Ne oldu, nasıl bitirdim ama Granny 3 1.0 sürümünü bitirdim arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayalım. Beğenileriniz için, yorumlarınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hepinizin yorumuna bakıyorum. İstediğiniz bütün oyunları sırasıyla oynayacağız. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.